Pazartesi akşamları T R T bir'de yayınlanan Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde yer alan Atılgan Gümüş'ün oynadığı karakter olan Melik Tekiş'in hayatını birçok kişi merak ediyor. Sultan Melikşah'ın kardeşi olan Melik Tekiş'in gerçek adı Alevut Devle Tekiş'tir. bin elli beş yılında dünyaya gelen Melik Tekiş, Sultan Alparslan zamanında Gürcistan'a büyük seferler düzenlemiş ve babasıyla Berzem kuşatmasına gitmiştir. Babası Sultan Alparslan'ın ölümünden sonra tahta geçen Sultan Melikşah Kavurt meselesini hallettikten sonra kardeşi Melik Tekiş'in iki kez isyanı ile karşılaşmıştır. Melik Tekiş kardeşi Melikşah'a bin seksen bir ve bin seksen beş yıllarında iki kez isyan düzenledi. Melik Tekiş yaptığı bu isyanlar Selçuklu tahtını ele geçirmek için değil, Horasan'da yeni bir devlet kurmak için yaptığı söylenmektedir. Sultan Melikşah bu iki isyanı da bastırdıktan sonra kardeşi Melik Tekiş'i affetmiştir. Ancak Melik Tekiş amacından asla vazgeçmemiştir. Sultan Melikşah'ın Musul üzerine sefere çıkacağı haberi gelince Melik Tekiş Bağdat'taki Türkleri toplayarak Sultan Melikşah'a tekrardan isyan etmiştir. Ancak bu isyanda başarılı olamamış Tekiş Sultan Melikşah tarafından yakalanmıştır. Bu sefer Melik Tekiş'i affetmeyen abisi Sultan Melikşah kardeşinin gözlerine mil çektirmiştir. Sultan Melikşah sonra şüpheli bir şekilde ölünce kaledeki casusları Melik Tekiş'i kaçırmak için harekete geçmişlerdir. Ancak Harzem'den geçerken Berkeruk'un askerleri tarafından tutuklanarak Berkeruk'un huzuruna getirilmiştir. Melik Tekiş'in ölümü abisi Sultan Melikşah'ın ölümünden sonra tahta geçen Sultan Berkeruk yani yeğeni tarafından olmuştur. Melikşah'ın emriyle gözlerine mil çektirilip hapse atılan Melik Tekiş'in gözleri kör olsa da hanedan mensubu olduğu için Berkeruk nereye gitse onu da yanında götürmüştür. Rivayetlere göre ise bir müddet sonra Tekiş'in Belh ve Toğlistan'a dönme niyetinde olduğunu, ayrıca Tutuş ile mektuplaştığını anlayan Sultan Berkeruk, babası kadar merhamet göstermeden bin doksan dört yılında Semera'da Türk töresi gereği Tekiş ve oğlunu yay kirişi ile öldürmüştür. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenip düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.